Named?
Merhaba YouTube, Zafer'le Assassin's Creed Valhalla serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
We cannot let that stand. What will we call this place?
Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız Sigurd, Eivor ve Dağ ile birlikte İngiltere'ye açıldık ve İngiltere'yi fethedeceğiz.
I might have an idea. Ravensthorpe, the village of ravens.
Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim.
I like it. The poet in you sings once again. One day this name will be known throughout all of England.
A name is only a beginning. If we want renown, we must build, expand.
Agreed. We should begin with a forge. Can you help Gunnar get working again?
We'll need cargo, supplies.
For that our neighbors will provide, whether they wish to or not.
Scarcely arrived, and now we must raid.
We cannot master this land merely by asking.
I'll go and speak with Gunnar now.
Good work, my dear.
Sigurd wants your forge up and running as soon as possible. For that, we need supplies and riches.
Ah, you mean to go a Viking then? Good, good. How I miss those days, ransacking and pillaging, blade singing and shield splintering.
Ne yapacaktın ya oğlum?
<laughs>
I would ask you to join us, but you are the only blacksmith we have. We cannot afford your loss.
Oh, it's no bother. Better I forge axes than swing them. My place is here, not pulling on the oar of a river horse. Though you do remind me, I found a map among the bandits' rubbish, marked up with the locations of Saxon monk huts.
Yes, bandits know as well as we do, monasteries are full of riches and loot.
Take the map with you, and put it to better use than they did.
Görev verdiğimiz adam umarım iyidir. Evet, yeni istihbaratımız geldi. M'ye basıyoruz arkadaşlar.
Dunya, Yerlsma, Yerlsma, Yerlsma,
Yeni istihbarat, yerleşme, buraya gideceğiz.
Yerlsma. Sigurd Yerl.
Gemiyi komut et diyor. Gemiye doğru yola koyulacağız. Abi şu gemiyi komut etmek gerçekten aşırı güzel bir şey ya. Baksanıza abi ortama. Her zaman söylüyorum ama.
Raid location icon Manister Basnler.
Manastır baskınları.
SK Koran and Yerlera Basn Yapmak cargo material icon Levajmler VE supplies material icon Ham Madalari Isran Servits.
Your ears and listen all.
Okey.
For the good of our clan, it is time we go a Viking! Today we raid, that tomorrow we may build! At last!
Bir saniye.
We will correct!
Dunya.
Biz nereye gideceğiz?
Hold left mouse. Hold left mouse button.
Biz şuraya gideceğiz.
Alstramanas, Al
Yani sağdan devam edeceğiz.
The Saxons know we are here.
Baskın yap ve Gunnar'ın demirhanesini için kaynak bul diyor.
The monasteries will be well guarded.
Levazım ve ham maddeler manastırda bulunur diyor.
But nothing more than priests and prayers, I'd wager.
Okey. Gidelim baskın yapalım. Baskın basınındır arkadaşlar.
Yetenekler.
Şuradan bir şeye bakacağım.
In Ban, Gorvla.
Envanter.
Gorvla, Cadet.
In the early days of the feud between Kjotve the Cruel and the Raven Clan, there was a mad berserker called Kjarr Rawbone. Kjarr had pledged his battle fury to no king or jarl, and would give his oath only once each winter, for reasons nobody could fathom.
Haklısın Bridge. Bridge, Bridge.
One year, Kjarr's sister Thura was married to Kjotve's brother Alrek.
Çekilin lan. Aslanım benim. Çekil bakayım.
Soon Kjarr was often seen in the company of that clan.
Düşeceğim bak he. Aferin.
But soon after, word came to Kjarr that Alrek had abused his sister. And he asked Thura about...
Şimdi biz buraya baskın yapacağız ya. Bu baskın yeri buradaysa o zaman bizim sağ taraftan gitmemiz gerekiyor ya.
Dunya. Al.
It is true.
So much now. To pieces!
Evet hadi baskın başladı arkadaşlar.
Make them bleed! And take them ready. Only say the word. Oh, snap your
Hadi oğlum vurun lan şuna.
Jesus, guide my blows!
Hadi ilk kanı ben aldım sizin için.
With me! Might be tucked in the chaff.
Iskaladın koçum. Gel bunu baltamın tadına biraz bak da şefkatlen. Iskaladım aslan parçası ha. Arkadan girerim sana ha. Oy. Adamların ağzına sıçtık. Şimdi şuraya bir bakalım. Kapıyı engellemişler. Engel var diyor. Bunlar kaçıyor. İyi. Burası engelli olarak gözüküyor, tamam mı? Şuradan engel mi var? Lan sen kimsin? Ha vur oğlum. Bir daha vur. Buradan kurtulmamız lazım şimdi.
Try to flank!
Sen adamımı kıskaca mı aldın? Gerizekalı. Oğlum bu...
Give up, you shit!
Sen beni alt edemezsin. Gerizekalı.
No paradise where you're going!
Aptalın evladı ya. Sen ne yapıyorsun lan? Deli. Bir yağmalayalım, üstünden ne çıkacak? Kapışın koçum. Aynen böyle. Aynen böyle. Kapışın. Sen? Oğlum bunu almak o kadar zor değil lan. Ha, şimdi. Eğer burası böyleyse 10 metre diyor. 10 metre, 10 metre, 10 metre. Burada bir şeyler var diyor. Dur bakayım lan, bir içeriye girmemiz gerekiyor. İçeriye nasıl girebiliriz? Engellenmiş. Oğlum yukarıdan girmemiz gerekiyor o zaman. Aa, bura yanıyor mu? Bura yanıyormuş lan. Aslan kardeşim ne oldu sana?
Going to smash you!
Lan? Sen mi artistlik yapıyordun az önce? Seni kaldıran yok tabi. Benden destek istiyorsunuz, anlıyorum sizi. Şimdi buraya girmemiz gerekiyor. Buraya nasıl girebiliriz biz? Şuradan camı kırsak. Aynen. Burada bir kasamız var. Hazinemiz var.
Hey, can't do this alone.
Zorla aç diyor. <clears throat> Vurulmuyor ki. Ha oğlum o zaman şu kapıyı mı açacağız ki? Bir dakika. Engellenmiş diyor ya az önce. Engel var diyor. Diğer <clears throat> taraftan da denesek yine de aynı şey oluyordu.
Give me a hand with this.
Oğlum burayı nasıl açacağız biz?
Give me a hand over here.
Şaka gibi ha. Açılmıyor. Zorlaş diyor.
Help me out here!
Neyse şu 45 metre ileridekine bir gidelim. Orayı ben açamadım. Geldim koçum. Bunlar mı bize engel olacak? Aslan parçası. Hadi la. Oha. İyi savurdu ha. Burada ne var? Burada da bir şey yok ki. Oğlum şunları bir... İlla ben mi lazım gerekiyorum ya? Ha gel gel.
Come, help me with this.
Ural Sky Jerry Don ve Gunnar and Demirain Sini in Sa Et.
Oy.
But if there's more, we should claim it.
Güzel. Çok iyi. Buradan aldık değil mi serveti? <clears throat> Bir de diğer tarafa gitmemiz gerekiyor. Orada bir şey yok. Yerleşkeye geri dön diyor. Buradaki şeyleri, malzemeleri hallettik. Gemiye doğru gidelim.
Gorvler.
Okey. Hadi hadi gidiyoruz. Adam arkasına bakarak kaçıyor baksanıza. Oğlum bu adam bizden değil mi? Neyse. Okey. <clears throat>
Here! This was a good day and some fine work from all of you.
Boru çalındı arkadaşlar.
We should return home and unload everything.
Monastery there, Eivor!
Geriye doğru arkadaşlar, geriye.
Are you certain there aren't a few more gold nuggets squirreled away somewhere?
Aynen böyle, aynen böyle.
My gut tells me no.
Oğlum 168 metre ileride şey diyor.
So, Eivor, what's your count?
My count?
Neyse ya.
Dag, I've no need to count my kills. They number too many.
What's going on? Likely story, Wolf-Kissed. Me, I killed 26, I think.
Nah, there were barely a dozen when we arrived, Dag.
Tekneyi döndürmek de sıkıntı ha.
No, you missed them. They attacked from the forest.
Ya şurada sarı bir tane fıçı gözüküyor da onu neyse ya. Başka bir zaman alalım artık. Yelkenleri açalım.
Run up the sail!
Daha hızlı gidelim. Çekilin lan.
Evet, böylelikle geldik.
Hearken well in hall of kings. On ocean steed my words gain wings.
Let's put her in here.
Odin's mead I
Hold on.
Hadi aslanlarım çek. Huha. Şimdi adamımızın yanına gidelim. Malzemeleri onu teslim edelim ve inşa edelim.
Demirci. Gunnar and Demiransi Sila ve.
İnşa et.
Ah, this is wonderful, Eivor. A forge bigger and hotter than my old forge back in Fornburg. Come visit me any time. For weapons and gear, there is no man better than me.
Tamam.
I will, Gunnar. Have no doubt.
Gunnar.
And what can
Uralskanen Nas. Kuzgung kuk ta by.
I do for you on this fine day?
Kuzgun'la bir bakalım şöyle etrafa.
Asked about this land, my friend.
Nasıl bir yermiş burası. Gayet güzel. Oo, şurası çok güzel değil mi ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Birer birer bölümler gelecek. Bir sonraki bölümde Sigurd'la konuşacağız. Sağlıcakla kalın.